Oo! <laughs> O neydi? <laughs> Öyle tasmaladım ki kalama aldı hayvan. Sana bir şey diyeyim mi? Bu güzel balık ha.
Alıyoruz Osman ne?
Harbi diyorum güzel balık.
O sağda bir şey var gördüm. Hey kanadı. Çok kötü yutmuş kanka.
Ya o bir anda bastı. Abi hayvan hayvan durmuyor, durmuyor.
Oo yavaş yavaş.
Aha. Direkt kepçeye soktum zaten bak. Çıkartıyorum hemen. Ah. Evet arkadaşlar. Oh, güzel bir boyda aldık. Şimdi arkadaşımız da yakaladı. Olta.